Vito Bey.
Hoş geldiniz ha.
Hoş bulduk.
Vito Bey.
Evet.
Buyurun içi yukarı çıkabilirsiniz.
Buyurun buyurun gelin.
Peki
Buyurun yukarı doğru.
Buyurun gelin.
Dostum sen mekaniğin kapısına gidiyorsun.
Dostum lanet olsun. O lanet kıçını deşeceğim adamım. Lanet olsun adamım. Bana öyle bakıyorsun ya.
<clears throat>
O beyaz kıçını öpmeye geliyorum lanet herif. Lanet olsun apa.
Lanet olsun.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar dostum, hoş geldiniz ha.
Hoş bulduk Beni, nasılsın?
İyi adamım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz vaktini aldık, kusura bakma.
Buyurun oturun. Yo yo yo, hiç problem değil dostum. Nasıl gidiyor, umarım yoktur bir problemi.
Bir problem yoktu. Ama kıymetli dostum Dimitri Kazanova bir olaya girişmiş.
Hı hı. Ne gibi?
Bu sanırım Fadıl'la birbirlerine girecekler gibi.
Az önce ben de duydum öyle bir şeyler. Ee, ben de o an oradaydım, içeride değildim ama malikanenin girişindeydim. Tam biz de içeriye girecektik farklı bir konudan dolayı. Bir baktık insanlar dışarıya çıkmış birbirlerine bağırıyor. Birisi birisine sallıyor, biri diğerine sallıyor. Ne olduğunu anlamadık. Biz dedim buradan gidelim yoksa <laughs> giren bize girecek dedik, biz çıktık. Öyle söyleyeyim size.
Anladım. Ya şimdi Dimitri Kazanova benim yakın dostum olur.
Hı hı.
Kendisi sevdiğim de bir dostumdur.
Ben de tanıyorum onu, evet ben de seviyorum. O da beni sever.
Evet. İyi adamdır. Fadıl içeride herhalde bayağı bir ayar vermiş ona.
İçeride ne olduğunu birkaç kişiye sordum diyebilirim sana. Sanırım birileri, jiletlerden birileri sanırım birisini vurmuşlar. Bu telefonu açmam gerekiyor dostum, kusura bakma.
Tabii tabii.
Alo.
Prokom'dan yirmi beş lira maaşımız var. Babaya çok selamlar. Ellerinden öpüyorum. İyi geceler demiş. Eyvallah kral, çok teşekkür ediyorum.
Lanet olsun, bir geçmem lazım bir arkaya gidiyor.
Çok sağ ol adamsın.
Okey dostum, yapacak bir şey yok.
Eyvallah Onur Kral.
Ee, o zaman yarın akşama kesin bir şekilde. Hı? Yarın akşam net bir şekilde okey. Evet. Hı hı, evet. Daha sonra anlatırım sana dostum. Şu an bir toplantının içindeyim. Ee, şeye Michael'ın haberi var dostum. Michael'ın haberi var. Michael'la konuş, okey? Okey. Okey adam, görüşürüz. Evet dostum, e, en son nerede kalmıştım? Bu konuyu birkaç kişi oradan önünden geçerken gördüğüm birkaç kişiye sordum. Bana dediler ki daha önce sanırım jiletlerden birkaç kişi Kazanovaları vurmuş. Kazanovalar da bunun adına konuşmaya gittiklerinde sanırım toplantılarda tekrardan jiletler bunları bir şeyler laf söylemişler gibi bir şey olmuş sanırım. Silah falan çekmişler birbirlerine. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, yanlış anlamadıysam doğru mu?
Evet evet. Jiletler bunları vurmuşlar. Sonra da evet ben yaptım falan demişler.
Hı hı.
Mekaniklerine gitmişler.
Aynen.
Oradan da malikanelerine geçmişler. İçeride de Kazanova'ya bayağı ağır laflar etmiş.
Hı hı.
Böyle olunca mevzuda patlak vermiş.
Hı hı.
Şimdi biz sizinle ilk çalışmamızda gerçekten çok memnun kaldık.
Ve çalışmamızı ilerletmek istediğimi, hani sana yeni bir isim de vereceğimi söylemiştim sevgili benim.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben dostlarıma jest yapmayı severim.
Hı hı.
Ve dostuma bir jest daha yapmak istiyorum. Bundan dolayı seninle yirmi milyon diye konuşmuştuk.
Hı hı.
Ama
Hı hı.
Fadıl'ı alırsan otuz milyon.
Oy oy oy.
Dostum.
Büyük paralara.
Evet beyler.
Ama bence Fadıl bildiğim kadarıyla daha kalabalık ha. Bence bu para diğer kişiler için okey olurdu ama Fadıl için bence biraz daha elinizi cebinize atmalısınız gibi duruyor ya.
Peki otuz beş olsun mu?
Direkt olarak Fadıl'ı mı getirmemi istiyorsunuz?
Evet evet.
Hmm.
Dostum bu iş biraz yorucu beni.
Oo, dostum. Hızlı karar vermem birazcık problem gibi ha Ruzi, ne diyorsun?
kırk milyon olsun.
Hmm.
Hmm.
Dostum bana uydu şu an. Bana uyduysa işi kapalım hem de eğleniriz ha.
Lanet olsun boss adam kırk milyon diyor.
Geçen seferki gibi iki akşam demem ama bu sefer dostum bana birazcık zaman vermelisin gibi duruyor. İlk önce şu az önceki meseleden tamamıyla bir kendimi atmam gerekiyor.
Pekala. üç gün iyi mi?
Üç gün
Az.
az. Yani sadece bu az önceki meseleyi tamamıyla üstümden atmaya çok az kaldı. Çok birkaç adımım kaldı diyebilirim sana. Bu birkaç adım bittikten sonra tamamıyla rahata kavuşacağım. Hem kendi birkaç e, sorunumuz daha var. Onları da hallettikten sonra tamamıyla çözebiliriz diyebilirim sana bunu. Dört akşam.
dört diyorsun. Beniye bir şey mi oldu acaba beyler?
Dört dedi sustu.
Beni.
Lanet olsun bu galiba boğazları kurudu. Bugün hiç su içmedi veya esrar içmedi dostum. Esrar böyle yapıyor.
Doğrudur doğru.
Çok içiyor be dostum ha.
Lanet olsun dostum çok içmeyip ne yapacak adam? Bir milyon tane dert var başımızda.
<clears throat> Hey dostum.
Oo Berkay'ım sağ ol. Evet duyuyoruz seni şu an.
Heh. Ee, şöyle söyleyeyim dostum sana.
yirmi kişi abonelik eyvallah.
Cumart e, cumartesiyi pazara bağlayan gece bu iş çözülmüş olacak. En geç cumartesiyi pazara bağlayan geceye kadar, okey?
Anladım. O zaman cumartesiyi pazara bağlayan geceye kadar süre.
Bu mu senin için? Hı hı.
Bu sürede kırk milyon sizin eğer Fadıl gelirse kırk milyon dolar para. Ama bu sefer malikane değil. Bambaşka bir konuma yine siz bu maskeli şekilde sizin bu işte olduğunuz o bilinmemeli.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Başka bir konuma götürüyorsunuz. Ondan sonra bizi yine arıyorsunuz. Biz oraya geliyoruz. Fadıl'ı teslim ediyorsunuz. kırk milyon doları nakit veriyoruz.
Hı hı.
Okey dostum, anlaştığımız gibi. Her zamanki gibi dostum. Bir problem yok. Okey değil mi? Rosie, Lemon, Michael, Tommy. Okey.
Evet, lanet olsun dostum, kırk milyon lanet olsun.
Dostum kırk milyonun kokusu geldi bile.
her şey yani. Aynen öyle dostum, o paraları elimde saymayı istiyorum. Tıkır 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 tıkır.
Okey, görüyorsun.
Pekala, mükemmel.
Fadıl'ın canlı mı gelmesini istiyorsun, cansız mı?
Canlı olursa daha iyi olur. Ama cansız olursa da sıkıntı yok. Doktorumuz var, hallederiz.
Okey. Okey, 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 okey. Çok güzel.
Pekala.
Canlı cansız. Sen nasıl istersen biz getiririz ha.
Pekala, canlı olursa daha güzel.
Okey. Anlaştık.
Pekala baylar, sizinle çalışmaya devam edeceğiz gibi. Ha bir de şöyle bir kulağıma da dedikodu geldi galiba, Fadıl siyahileri hiç sevmiyormuş.
Umarım dostum.
Buradaki insanların da hakkında bayağı bir şeyler diyormuş, bilginiz olsun.
Ey, ey, ey. Dostum sana tek bir şey söyleyeyim. Orası bende. İki kelime. Okey.
Pekala pekala. Bak.
Ee, görüşmek üzere dostum. Kendine dikkat et o halde.
Kendinize iyi bakın. Ha bu arada şimdi bu Karahanlı sizin peşinizde. Şimdi bunları arayacağım, diyeceğim ki mekaniklerine gittim. Çünkü be- benden yardım istiyorlar, ne alakaysa. Diyeceğim ki mekaniklerine gittim, sizi sordum, biz hiçbir şey bilmiyoruz dediler. Bilginiz olsun diyeceğim.
Okey dostum. Okey, bu bizim için çok
Yerin kulağı var, bir yerden izliyordur, anladın değil mi?
Anladım dostum, anladım. Hiçbir problem yok. Aynen bu şekilde söylersen bizim de işimize yarayacaktır gibi.
Pekala baylar, kendinize iyi bakın.
Sen de dostum, Görüşmek üzere.
dostum.
Görüşmek üzere dostum.
Unicorn'daki karılar bile bizim gölgemizi görünce kaçtılar amına koyayım.
Yemek Yemek
Ne güzel paslaşıyoruz biz bu adamlarla ya.
Benim dostum adam kırk milyon diyor ha. Lanet olsun.
kırk milyon dostum, kırk milyon için babaannemle bile yatağa gider.
Oha amına koyayım.
<laughs>
Tabii babaanneye geç, ben seni yatırırım direkt ya.
Dostum kırk milyon için her şey var.
Oğlum gang up falan yok. Ben kendim role bile girmiyorum.
Helal, Helal, helal.
Dostumla. Bu adamları tetikçi tutuyorum.
Helal helal.
Rol tamamen rol akışı içerisinde her şey. Kesinlikle hiçbir şey yok.
Dostum, sıkıntı yok Bira vereyim istersen ya da ot vereyim.
Yok bu çok boğazım çok kurumuş ya.
Ot vereyim mi dostum?
Yok teşekkür ederim, ben su kullanıyorum.
İyi gelir.
Ekmek mi sıçtın Feliz, ne oldu?
Biraz büyük ekmek sıçmış olabilir.
Ot sudan daha iyidir dostum, bak söyleyeyim yani. Demedi deme. Kullanacağım.
Suyun kafası daha güzel sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Tamam dostum.
Hoşça kalın baylar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun dostlar.